Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü açılım kolektif bir okuma ama herkese uyacak mesajlara bakacağım sadece. Koptuğunuz o kişiye bakacağız. Şimdi bu şu demek değil. Yani eksimi düşünüyorum, eksim ne yapıyor, hala kafam onda gibi bir şey değil. Oradan arınmanız niyetiyle yapılmış bir açılım bu. Yani orayı bir temizlemek lazım. Hani hala içinde öfke taşıyan, hala ara sıra canı sıkılan, pişmanlık duyan arkadaşlarım için bu açılım. Yani orayı bir temizleyelim, orayı bir şifalandıralım ki önünüze yepyeni insanlar şöyle kolaylıkla gelebilsin. Amacım bu. E, altı tane deste kullanacağım, konuşturacağım da. Yani o giden, pişman, sizi pişman eden, belki kendi de pişman. O kişiyi hem konuşturacağız hem de şu an nasıl bir ilahi adaletin pençesinde onu göreceğiz arkadaşlarım. Şimdi hemen şuraları bir toparlayayım. Konuşma kartlarına en son bakarız. Şöyle iki tane tarot, bir tane evok var burada. Hadi şeyle başlayalım. Şu hayvan ruhlarıyla başlayalım. Odaklanın lütfen. Sakin bir ortamda yalnızken dinlemenizi istirham edeceğim böyle bir açılımı. Koptuğunuz o kişi hangi ruh halinde? Bunu bir görmek istiyorum. Zürafa ruhu, büyük resmi görün. İyi. İyi, yani daha geniş bakmaya çalışıyor hayata, yaşadıklarına. Büyük resme bakıyor. Çerçeveye bakmıyor en azından, resme bakıyor. Peki siz hangi aşamadasınız? Sizde ne var? Kendine inanan bir sincap ruhu var burada arkadaşlarım. Çok güzel. Siz zaten buradan çoktan kurtulmuşsunuz, o belli. O da geçmişi şu anda düşünüp, yani zürafa ne kadar uzun bir hayvandır değil mi? Yani kuş bakışı bakabiliyor. Ne yaptım? Ben detaylarda boğuldum ama büyük resimde ne vardı? Peki. Koptuğunuz bu kişi tam da şu anda acaba neyle ilgileniyor, neyle meşgul? Gündeminde ne var, rutininde ne var? Sizi bu kişiden niyetim özgürleştirmek.
Hmm. Evet, bu insan arkadaş kalmak istiyor sizinle. Ne olursa olsun diyor, en azından birbirimizi gördüğümüzde bir merhaba diyebilelim. En azından arkadaş kalabilelim. En azından oturup bir kahve içip bir sohbet edebilirim. Edelim. Bakın burada not enough kartı der ki ben sana layık biri değilim. Sana yeterli gelmeyen biriyim. Ben egolu biriyim, korkak biriyim. Kendimi engelleyen, ilişkiyi sabote eden biriyim. Kendine güveni olmayan biriyim ben diyor. Ne güzel. Gerçekten de büyük resmi görmeye başlamış bu insan. Evet, Phoenix yani anka kuşu geldi arkadaşlarım. Sizin için muhteşem bir başlangıç, yenilenme, büyüme. Artık siz düşünce şeklinizi de değiştiriyorsunuz. Yani küllerimden öyle bir doğdum ki diyorsunuz, ne koptuğum kişi, ne eksim, ne canımı sıkan insanlar. Hani hiçbir umurumda değil diyorsunuz. Benim düşünce şeklim değişti. Artık ben yepyeni bir sayfa açtım hayatımda. Partying, artık ben arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Artık ben ortamlara giriyorum, eğleniyorum. Ee, bekarsam bekarlığımın tadını çıkartıyorum. Bir ilişkim varsa ilişkimin tadını çıkartıyorum. Tam da şu anda in the moment I T M anda yaşıyorum diyorsunuz. Şimdi burada bu insan halen, koptuğunuz bu kişi halen sizi bir şekilde gözlemliyor. Ya resimlerinize bakıyor, e, özlüyor sizi, anıları kabarıyor. E, keşke diyor bu anıları çoğaltabilsem diye de bir pişmanlığı var. Fakat şimdi benim size bir e, tavsiyem olacak. Uyup uymamak tabii ki size kalmış. Eğer ki sosyal medyanızda halen bu insan varsa bence çıkarmalısınız. Hatta onun sizi görebileceği ortak arkadaşlarını bile çıkarmalısınız. Ben bu kadar net bir mesaj aldım burada. Bu insanın enerjisinden kurtulmanız gerekiyor. Bir defa aklı başına sonradan gelmiş, büyük resmi yeni görüyor. Halen arkadaş olmak istiyor. Ee, kendinize inancınızı zedelemiş ve artık siz kendinize inanmaya yeni yeni başlamışsınız. Onun enerjisi sizi aşağı çekmesin diye söylüyorum. Kendi kendine diyor ki zaten ben eksik bir insanım. Ben egolu, korkak, kendine güvenmeyen, yetemeyen, sana yetemeyecek bir insanım. Bunu kabul eden bir insanla bir loser diyeceğim, hani bir loser. Hani bence loser bunun açıklaması.
Türkçesi nedir? Ezik mi diyelim hani ona? Ezik diyelim. Kaybedenler Kulübü'nün e, yönetim kurulu başkanı bu insan. Dolayısıyla ben olsam e, bütün elimi ayağımı çekerdim. Onun bana ulaşabileceği yerde durmazdım. Hadi bakalım tarot ne söyleyecek? Bir tılsım onlusu, toprak onlusu, ateş ikilisi, hmm. Kupa ası, ay kupa kralı ve toprak dörtlüsü. Ha. Ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlarım? Şu mumu şöyle ortaya alayım bu arada. Aranızı açayım. <laughs> Şöyle arkadaşlarım, daha doğrusu aranızı arındıralım, şifalandıralım. Şöyle bakın, o kadar çok duygusu varmış ki e, su elementi, kupa kralı, balık, yengeç, akrep olabilir. Kupa ası var burada. Çok duygusu varken cimri enerjilerde böyle kendine saklamış o hislerini, size göstermemiş. Gerçekten çok cimri, duygu cimrisi. Belki de diyorsunuz ki bana bir hediye bile almadı diyorsunuz. Benim için hiç para bile harcamadı. Kıymetimi gösterecek en ufak bir jestini görmedim diyorsunuz sanki arkadaşlarım. Şimdi bakın, evlilik niyetleri olmamış. Toprak onlusu, ateş ikilisi, ikileme sürüklemiş konuyu. Duygularını o yüzden göstermemiş. Ben bu duyguları gösterirsem bu iş evliliğe gidecek. Ben bunu yapmak istemiyorum demiş. İyi ki de öyle yapmış. İyi ki de öyle yapmış. Evet, Final Rose'a bakalım. Final Rose. Koptuğunuz bu insan. Tam da şu anda ne durumda? Ay, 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 the villain. İşte bu şeytan kartı. Kötü kalpli, kötü. Niyeti kötü, kalbi kötü, fitne, fücur, fesat, şerefsizlik, ihanet. Yani şey, kem gözler. Kem gözler. Ay, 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 ay. Drama. Ha, evet, hayatını bir drama queen'e bağlamış. Her şey abartılı. Her şey problem. Onun için her şey e, çok büyük bir sorun. Zaten Kupa Kralı biraz öyledir. Kapris de yapar, küser de, drama da yapar.
Oyunda oynar, manipülatif bir tarafı vardır su gruplarının. Şimdi arkadaşlarım, evet burada halen kupa üçlüsü geliyor. Arkadaş olalım. Hadi arkadaş olalım. Bu bir tuzak. Hani burada da diyordu ya, bir kahve içelim en azından, bir sohbet edelim. Bu tamamen bir tuzak. Bu tuzağa sakın e, kanmayın. Ayrıca arkadaşlarını da size e, yaklaştırmaya çalışıyorsa bir şekilde sakın ha. Sakın arkadaşlarım, böyle bir villain. Villain kötü kalpli demek. Kötücül, malefik enerjilerde. Cayır cayır alev alev yanıyor. Yuh. Yuh ki ne yuh. Şimdi arkadaşlarım burada dünya kartı geldi size. Siz e, çok dedikoduya da maruz kalmışsınız olarak görüyorum ben bu deste böyle bir şey. Çünkü insanlar çok arkanızdan konuşuyor sizin. Bu kişiden bağımsız da olabilir, bu kişiyle alakalı da olabilir. Göze batıyorsunuz, insanların çok dikkatini çekiyorsunuz, kıskanıyorlar sizi. Bu konuda sizi ben bir uyarmak istiyorum. Dikkat edin, kime derdinizi anlatıyorsunuz, kimle e, konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Her insan sizi gerçekten de kalpten dinlemiyor olabilir. Derdinizi güvendiğiniz insanlara anlatın. Ben olsam hemcinsime hiç anlatmazdım. Dikkat edin, arkadaşlarınız bu insanla bir işbirliği yapıyor olabilir. Bu insan o arkadaşlarınıza ulaşıp sizin sizden bilgi almaya çalışıyor olabilir. Burada bir e, hoşuma gitmeyen bir enerji aldım. Evet, Ivok ne diyorsun? Burası bir karmik durumu anlatıyor. Aslında bir ruh eşi bağlantısı ama ruh eşi bize aynı zamanda e, güzel bir ders de verir. Sizin için artık önünüz ilkbahar. Mevsimlere takılmayın. Yani ne demek istiyorum? Önünüz böyle cıvıl cıvıl, yemyeşil, pırıl pırıl topraklandığınız, nefes alabildiğiniz. Bakın yemyeşil. Ormanın içine girdiğinizde böyle bir çiğ kokusu olur. Bir de böyle nefes aldığınızda ciğerleriniz dolar, dolar, dolar. Mutlu eder o hava sizi ya. Yemyeşil. Adeta bir işte ormanın içinde o çiçek kokusu, ağaç kokusu, toprak kokusu, yağmur kokusu. Siz arınmışsınız zaten. Burada sizin şifalanmaya çok da ihtiyacınız yok arkadaşlarım. Evet, Barones kartı diyor ki artık ben akıllandım.
Artık duygusal davranmıyorum ilişkilerimde. Maddeci ve materyalist bir yaklaşımım var. Bu insandan ben çok şey öğrendim. Kendi e, konforuma, kendi güzelliğime, öz bakımıma, süsüme, püsüme, giyimime, kuşamıma artık önem veriyorum ben. Birinci sırada ben varım diyorsunuz arkadaşlarım. Ne mutlu size, ne mutlu size arkadaşlar. Evet, dostlarınızla vakit geçiriyorsunuz, arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz. Bu insan halen diretiyor arkadaş kalalım, halen diretiyor e, irtibatta kalalım, iletişimde kalalım, hiç gerek yok. Evet, sakın ha, çünkü gri çıktı. Gri nedir? Net olmayan e, gri bulutlar. Ne olduğu belli değil. İyi mi desen iyi diyemezsin, kötü mü desen kötü diyemezsin. Alacalı böyle, alaca bulaca. Ya içiyor, çok içiyor, alkol alıyor, e, geçmişi yad ediyor. Belki ağlıyor, içip içip ağlıyor bile olabilir bu insan. Neyse, siz zaten çoktan kopmuşsunuz. Kötü kalpli, şeytan, villain, e, kötü bir insan, e, yetersiz bir zavallı. Onu burada görüyorum. Duygularını açamamış, duygu cimrisi, arkadaş olalım diye tutturuyor. Aman ha arkadaşlarım, siz zaten yolunuzu çoktan çizmişsiniz. Zaten ruh eşinizi bulacağınıza dair bu mor çok güzel bir karttır. Sadece çevrenize biraz dikkat edin. Sosyal medyanızı açık tutuyorsanız da o tabii sizin bileceğiniz bir şey ama burada ben biraz sıkıntı gördüm. E, zaten siz önünüze bakıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi arındığınıza çok sevindim. Çünkü artık yeni kapılar e, açılacak. Sana bağımlıyım diye bir şeytan kartı daha geldi resmen. Daha karmamıştım ki. Yani bağımlı olursun tabii. Kıymet bilemezsen bağımlı olursun. Şimdi beş tane konuşma kartı seçmek istiyorum. Bu insan size ne söyleyecek? Çok merak ediyorum. Ne söylediğinin hiçbir önemi yok. Ben burada amacıma ulaştım. Sizi arındırmak ve şifalandırmak için bu açılımı yapmıştım. Siz zaten dönüp de onun yüzüne bile bakmam diyorsunuz. Ee, bu kadar şeytan kartının gelmesi arkadaşlarım, ee, sana bağımlıyım demesi zaten toksik, sağlıklı olmayan ilişki biçimi. Burada şeytan, gene burada da şeytan yetmezmiş gibi hani. Şimdi şu konuşma kartlarına bir bakmak istiyorum. Ne diyecek size?
Yani evet sen diyor artık özgürleştin. Tılsım dokuzlusu. O kadar işte as aynı bu baroneste olduğu gibi. Barones öyle birisidir. Zengindir de, mücevherleri falan çok sever, giyinir, kuşanır, saçlarını yaptırır, makyajını yapar. Konforuna, lüksüne çok düşkündür. Gider alışveriş yapar saatlerce kendisi için. Senin gibi bir mükemmel insanla diyor daha önce hiç tanışmamıştım. Halen sen benim için mükemmel bir insansın diyor. Tılsım ikilisi bu. Halen dengemi bulamadım diyor. Halen altımdaki zemin kaygan. Halen e, araftayım. Sen daha çok arafta olursun. Senin hakkında düşünüyorum. Düşüncelerim, rüyalarım, hayallerim var. Kupa yedilisi. İçiyor demiştim ben size bu insan. Gerçekten de içiyor. Kupa yedilisi öyle bir karttır. Bir değil, üç değil, beş değil. Götürüyor yani akşamları, kadehleri ve sizi düşünüyor, sizi hayal ediyor. Ama halen, ama halen yine tılsım ikilisi, yine kılıç ikilisi. Hep bu griler, ikilemler, e, kararsızlıklar, öyle mi böyle mi, evet mi hayır mı? Bir gün diyor ki evet, öbür gün diyor ki hayır. Oturmamış, karakter oturmayınca evet mi dese hayır mı dese belli değil arkadaşlarım. Bakın dünya kartı, yine buradaki dünya kartı gene geldi. Sen çok özel birisin diyor. Bu destenin mesajı olarak ben algılıyorum. Sen karmik dersini bu mor enerji kartıyla vermişsin. Sen bu insana noktayı koymuşsun hayatında. Sen çok özel bir insansın. Artık yolunda yürümeye devam et. Aynı buradaki bu ilkbahar gibi. Bu kapı var, bakın burada kapıyı görüyor musunuz? Yani ormana giren o suni veya sanal kapı diyeyim. Siz buradan çoktan girmişsiniz ve temiz oksijen alıyorsunuz. Çok özel olduğunuzu söylüyor kartlar. Siz zaten bunun farkındasınız. Hemen toparlamışsınız o kişiden koptuktan sonra. Ee, yeni bir hayat, yeni bir yaşam, kendinize olan bu inançla birlikte, sincap ruhuyla. Sincap böyle çok hareketlidir değil mi? Daldan dala konar, şirin, böyle tatlı, minnoş, kendine inanan bir kişi var burada arkadaşlarım. Çok hoşuma gitti. Ee, size bol şans diliyorum yeni ilişkilerinizde. Görüşmek dileğiyle sevgilerimi gönderiyorum, öpücüklerimi gönderiyorum. Bay bay.